Hattuşa Antik Kenti'ne geldiğimizde ilk karşılaştığımız kale. Kale, Boğazkale köyüne paralel olarak inşa edilmiş. Hattuşa Antik Kenti'nin hemen girişinde sağ tarafta bulunmakta. Şu anda kalenin Boğazkale köyüne doğru baktığı cephesini görüyorsunuz. Yani dış cephesini görüyorsunuz. Bu orijinaline sadık kalınarak yapılmış olan e, kalenin bir e, görüntüsü. İşte burası da iç, kalenin içten görünüşü. Antik kentin iç tarafından görünüşü. Burası hemen e, antik kentin girişindeki e, bulunan e, kale. Ve şimdi buradan e, aşağı şehirde bulunan büyük tapınağın bulunduğu mevkiye doğru e, ilerleyeceğim. Ama burada ilk önce karşımıza e, çift tarafı aslan başlıklı e, bir e, küvet gibi, bir havuz gibi, yani su birikintisi olarak kullanılmış zamanında bir e, heykelle karşılaşıyoruz. Bu heykelin iki tarafında da aslan başı var. Aslan kafası yapılmış. Biraz tahrip edilmiş, tahrip olmuş. Ve buradan e, devam ediyorum. İşte aşağı şehir. Burada bir taş var. Yeşil bir taş. Bu taşın hikayesi çok farklı. Kimine göre buradan e, yani bu topraklardan olduğu söylense de kimine göre Mısır'da bir firavun tarafından Hattuşa kralına e, hediye olarak gönderildiği söyleniyor. Fakat şu ana kadar net bir şekilde bu yeşil taşın niçin kullanıldığı, neden burada olduğu, e, şu an olmuş olduğu yerde neden bulunduğuna dair e, açıklayıcı bir bilgi yok. İşte yeşil taş bu. Şimdiki e, çektiğim bu video iki bin yirmi beş yılı Nisan ayına, e, mevcut Nisan ayına dairdir. İşte görüyorsunuz, çok parlak, çok güzel bir taş. Dünyanın en büyük yeşim taşı olarak biliniyor ve dünyanın en büyük e, yeşil taşı aynı zamanda. E, bunun üzerinde oturarak dilek dileyenler oluyor. E, ellerini sürten insanlar oluyor. E, tabi biz de yani dileğimiz diledik <laughs> burada. Gerçekleşti de. E, iki bin yirmi üç yılındaki dilediğim dileğim gerçekleşti. İşte burası e, aşağı şehir tapınak bölgesi e, olarak biliniyor. Evet, aşağı şehirdeyiz.
Muhteşem bir duygu. Binlerce yıl öncesine ait bir kentte dolaşıyorsunuz ve burada işte dediğim gibi hikayesi çok olan ama net bir bilgi bulunmayan yeşil taş. Evet, işte görüyorsunuz yüzeyini. Havuzda elimiz <laughs> adeta bir cam e, üzerinde geziyormuş gibi hissi veriyor. Ve tabii ki bize her yer Trabzon diyor ve Trabzonspor tespihimizi de bu yeşil taşın üzerine koyuyoruz ve inşallah bu yıl şampiyon oluruz diyoruz. Şimdi aşağı şehirde geziyoruz. İşte burada kalıntılar var. Yeşil taştan hemen sonra Boğazkale köyüne doğru, yani kalenin olduğu yöne doğru giderken burada bir küvet görüyoruz. İşte küvetteki görüyorsunuz bir delik var üst tarafta ama altta da bir delik var aslında. Ve içinde e, su birikintisi var. Yağmurlardan olmuş. Buna e, insanlar bazen işte bozuk para atıp dilek diliyorlar. Ve bunun da e, bir banyo küveti mi olduğunu yoksa bir su depolama deposu mu olduğuna dair pek çok rivayet var. Kimine göre banyo küveti diyorlar, kimine göre bir sunak deniyor. İşte yani kurban falan edildiği burada hayvan başka, başka bir canlıların kanlarının akıtıldığını söyleyenler de var. İşte görüyorsunuz aşağı şehri. Çok güzel, muhteşem yerler buralar. İşte tapınağın e, girişi ve odalar var burada. Burada yüksek ihtimal din insanları veya da halktan insanlar da olabilir. Halktan insanların daha çok kerpiç yapılarda, daha iç taraflarda kaldığını biliyoruz. Ama buralar tapınak bölgesi ve işte biliyorsunuz odacık odacık olarak bu şekilde, ama buradaki ilginç olan şeyler var. Ta binlerce yıl öncesinden, milattan önce binlerce yıl öncesinden işte buralarda ki e, yapıyı görüyorsunuz. İşte su kanalları göreceksin, bu delikleri delmişler. Şimdi hemen su kanallarını göreceksiniz. Duvar diplerinde işte su kanalları, bunlar muhakkak e, pis suları, altyapı sularını falan taşıyordu ya da yağmur sularını taşıyordu. Her odada var. İşte bu şekilde gidiyor. Kanallarda görüyorsunuz kenarlarda. Yani gerçekten muhteşem yapılar. Binlerce yıl öncesinde burada insanlar yaşamış. Kim bilir neler yaşandı, mutluluklar, hüzünler, sevinçler, hastalıklar, savaşlar, gözyaşları, mutluluk gözyaşları, acıdan gözyaşları. İşte kanalda hala bakın e, su kalıntısı var çünkü kar yağdı birkaç gün önce. Nisan ayının on beş olmasına rağmen kar yağdı Samsun'da da, Çorum'da da, Karadeniz bölgesinde. İşte görüyorsunuz.
Harika, muhteşem yerler ve burada kazılar halen devam ediyor. Bak şu gördüğümüz aşağı tapınakta değil, daha yukarı bölgelerde kazılar devam ediyor. İşte böyle çok güzel e, temelleri bulunmuş binalar, işte tapınaklar veyahut da yerleşim yerlerine de benziyor şu aşağı tarafa doğru. Buralar e, tapınak bölgesi. Aşağı şehrin, yani aşağı kentin e, tapınak bölgesi. İşte Boğazkale'yi de görüyorsunuz buradan. Kaleyi de görüyorsunuz ileride. Burada bir yol var mutlaka, e, yol olarak kullanılmış. Zemin taşlarla kaplanmış. Taşların üst tarafları tabii ki e, insanların rahat yürüyebilmek için tasarlanmış vaziyette. E, ve bu odaların işte girişlerini görüyorsunuz. Burası aşağı şehir. Evet, ilerliyoruz. Burası çok büyük bir e, kent. Yaklaşık iki kilometre üzerinde daha fazla bir yer. Ve burada e, aşağı şehri, e, ortadaki şehri, yukarı şehri e, yürüyerek gezmeniz mümkün değil. İlla araç gerekiyor. Aracınız olması lazım. İşte surların direksiyonları görünüyor. Verilmiş. Yani Hititler zamanında kalenin orijinali bu şekildeymiş. Bunları da e, daha önceki, yani bulunan kazılarda bulunan bilgi, e, resimlerle, e, işte heykelciklerden kalenin orijinal hali bu şekilde olduğu e, bilinmiş ve bu şekilde restore edilmiş. Evet, aşağı şehir. Aşağı şehir burası. Şimdi Aslanlı Kapı'dayız. Aslanlı Kapı'da e, misafirleri, e, konukların ağırlandığı kapı. Bu e, yani ürkütücü haliyle e, konukların e, biraz da e, tedirgin edilmesi için yapılmış ve konuklar hep buradan alınmış içeri, buradan e, ağırlanmışlar. İşte burası e, girişi, az önceki yer e, şehir içindeydi. Burası şehre giriş. Aslanlı Kapı'dan giriş. Burada iki tane aslan heykeli görüyorsunuz. Sağ taraftaki orijinal hali, sol taraftaki de restore edilmiş hali. Sağ taraftakine bakalım ilk önce. İşte orijinal hali bu.
Evet, bu hale gelmiş, zarar görmüş zamanla ama yine de hala e, motifler, süslemeler duruyor. İşte bu da e, restore edilmiş hali, yani orijinali bu şekildeymiş diye e, böyle bir restorasyonla e, kaplanmış, e, içeride bulunan e, orijinalin dışı böyle kaplanmış. E, görüyorsunuz işte burada ayakları ve şu desenleri görüyor musunuz? Binlerce yıl önce çizilmiş. Binlerce yıl. Evet. Ve yapılmış. Bu tabii ki kapalı bir kapıymış. Üstü kapalı ve ihtişamlı bir şekilde gelen konukları biraz tedirgin etmek. Hani dosta güven, düşmana e, gözdağı anlamında bir şey. İşte burada belki bir hayvan bağlamak için olabilir. Taşta bir şey var. Böyle bir iz var. İpi bir bağlamak gibi falan. İşte böyle bir muhteşemlik. Bu Aslanlı kapı. Evet. Görüyorsunuz burayı. Sanki burayı bir hayvan bağlamak için kullanmış olabilirler zamanında. Evet. Aslanlı kapı burası. İşte şehre bakış, giriş. Aslanlı kapıdan girdiğimizde orada gördüğünüz yerde gördüğünüz Aslanlı kapının mutlaka üzerindeki kapalı olan bir yani işte burası da yer kapı. Yer kapı yukarı şehrin e, hemen altında bulunuyor. Yaklaşık yetmiş beş metre kadar e, uzunlukta bir kapı. Bu kapı e, kralların e, sarayının olduğu zeminin altından dışarı doğru şehrin dışına çıkıyor yer kapı. Üçgen şeklinde ve e, yaklaşık yetmiş beş metre uzunluğunda. Hala içindeki e, toprak, e, zemin toprağı o zamandan kalma olduğu söyleniyor. Ve e, şu anda tabii kar yağdığı için biraz ıslak, çamurlaşmış gibi ama iki bin yirmi üç yılında gördüğümde daha beyaz şekilde, şu anda biraz nemli ve ıslak olduğu için bu şekilde gözüküyor. Mutlaka buranın daha aydınlık e, olması, aydınlığı sağlaması için beyaz e, kireç toprağı ile kaplanmış zemini. İşte duvarlar böyle. Duvarlarda da e, biraz dikkat edip, hani fazla zamanımız olmadığı için çok kalamadım ama duvarlarda da yine burada e, bazı çizimler, resimler var. E, bunu yerlerini çok iyi bilmediğim için böyle biraz da zamanım yok. Böyle geçiştiriyorum. Hani vakti olan insanlar burayı biraz daha yavaş yürüyerek e, duvarlarda, taşlardaki resimleri, çizimleri görebilirler.
İşte buradan çıkıyoruz. Diğer kapıdan şehrin dışına çıkılıyor. Evet. Bu ormanın hikayesi var. Bu orman e, burayı keşfeden Alman e, bilim insanı tarafından yapılmış. Evet. Ağaçlar falan onun zamanında ekilmiş ve yeşillenmiş orman olmuş. Şimdi tekrar e, geri şehrin içine giriyoruz. Yine aynı e, yer kapı denen e, yerden. Bunun niçin kullanıldığına dair de farklı e, görüşler var. Kimileri nöbetçi değiştirmek için diyor. İşte görüyorsunuz. Motif gibi bir şeyler var ama çok da şey değil, belirli değil. Kimisi nöbetçi değiştirmek için e, yapıldığını söylüyor ama benim tahminim e, bir savaş esnasında eğer şehir düşerse kralı, ailesini veya daha önemli insanların e, buradan dışarı güvenli bir şekilde çıkmasını sağlamak için kullanıldığını düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum şahsen. İşte üçgen şeklinde taşlar, nemli, parlak ve nemli taşlar. Yüksek ihtimal bu kar yağışından dolayı oluşan havadan belki nemli. Çünkü iki bin yirmi beş yılında şu an on beş Nisan iki bin yirmi beş. E, iki bin yirmi üç yılında geldiğimde bu taşlar bu kadar nemli değildi. Şu anda bak yerinde görüyorsunuz toprağın kireç e, taşı olduğunu, alçı taşı olduğunu görebiliyorsunuz. Beyaz yani. İşte burası Hattuşa şehri. Şimdi yer kapıdan sonra tekrar yukarı doğru tırmanıp Sfenksli kapı denen yere doğru, yani e, kralın sarayının olduğu üst, üst şehre, yukarı şehre gidiyoruz. Evet, işte kar görüyorsunuz. Hala kar var. on beş Nisan iki bin yirmi beş ve yerlerde kar var hala. İşte Sfenksli kapı. Bu Sfenksler de tabii ki orijinal değil. E, restore edilmiş halde alçıyla yapılmış. Sfenkslerin orijinali Boğazkale'de müzede bulunuyor. E, bunlar orijinal değil. İşte görüyorsunuz kar var. İşte burası Sfenkslerin olduğu yer. Yukarı şehrin olduğu yer. Ormanda da görüyorsunuz kar hala kalkmamış. Duruyor. İşte yer kapının çıkışı aşağıda. Hemen görüyorsunuz. Yer kapının çıkışı orası. Evet. İşte Gerçekten gezilmesi, görülmesi gereken bir yer. Kendi ülkemizde binlerce yıl önceki bir yaşanmış kent. Bize miras. Evet. Çocuklar el sallıyorlar. Evet. İşte yer kapıdan çarptılar. Şimdi tekrar içeri giriyorlar. Şehrin içine girecekler buradan. İşte burası Sfenksli kapının olduğu yer. Sfenkslerin bulunduğu yer. İşte taşlar. Evet. Burada da Sfenkslerin olduğu yer görüyorsunuz. İşte yukarı e, şehirde geziniyorum. Evet. Evet işte. Boğazkale toprakları. Bunu görüyorsunuz. Şimdi buradan sonra <clears throat> gideceğimiz yer e, girişi gördük. Aslan kapıyı gördük. Yer kapıyı gördük. Sfenksli kapıyı gördük. İşte görüyorsunuz yerleşim alanının ne kadar büyük olduğunu, ne kadar geniş olduğunu buradan görebiliyorsunuz. İşte yapılan kazılar sonucunda çıkan yerler. İşte burası yukarı şehir deniyor. Ve buranın tamamı komple e, ilk e, gördüğümüz, <clears throat> ilk görüntülerde gördüğümüz kale ile çevrilmiş. İşte Boğazkale görüyorsunuz. İşte ortada yer alan, yer alan şehir yıkılan yeri. Şimdi buradan e, Kral Kapısı'na gideceğiz. Şehrin e, üç tane girişi var. İşte burası ortada kalan bir yani çıkan işte temeller değil. İşte Boğazkale'yi görüyorsunuz. İşte Aslanlı Kapı'ya doğru giden yol. Evet. Burası yukarı şehir. İşte yukarı şehir
Nisan ayında Hattuşa, Hititlerin başkenti Hattuşa'da kar.
çok güzel. Soğuk, buz gibi tadına bakmak lazım.
Kar yiyeceğim şimdi. Çok güzel.
Evet. on beş Nisan iki bin yirmi beş. İşte şu kar
Bugün on beş Nisan
var.
iki bin yirmi beş.
Hititlerin başkenti Hattuşa'dayız.
Kral kapısına gelmeden önceki arazileri az önce gördüğümüz orta şehir diyeceğimiz yer. Burada daha çok yine halkın kaldığı aşağı şehir, tapınak, yukarı şehir, kral ve ailesine ait ve bu ortadaki şehrin doğu kısımlarında halkın yaşadığı yerler olduğu tespit edildi. Burada insanlar yaşamış. Burada yine büyükçe odalar şeklinde e, temeller atılmış ama bu temellerin üzerinde taştan değil, ahşaptan yapılar kullanıldığı e, tespit edilmiş. Evet, buralar daha farklı tabii. Buralar biraz daha farklı diyebiliriz. Yani diğer tapınaklara ve yukarı şehirlere baktığımızda burası daha sıradan gibi ama burada yine farklı şekilde. İşte burada da beş tane taş var. Bu beş taştan bir tanesi e, yeşil taşa benziyor. Biraz o da yeşil renkli ama diğeri gibi değil. İşte beş tane taş var. Anlamını bilmiyorum. Sanki burada birisi e, konuşuyor gibi ya da işte farklı var orada. İşte burada da daha farklı bir yapı var. Taşlar çok büyük. Kale, sur falan değil. Farklı bir şey. İşte şey burada bölümde alt ve üst şehrin ortasında bulunan az önce yukarı e, şehirden baktığımızda e, gördüğümüz yerler işte bunlar. Yükseklik yaklaşık olarak iki metre civarında. İşte yer yer büyük taşlarla beslenmiş ve şunlara daha büyük taşlarla oluşturulmuş temeller. Evet. Buralar korunmak amaçlı kullanılmış olabilir. Ee, insanların artık e, ev olarak kullanıldığı tam olarak tabii bilemiyoruz. İşte çok büyük bir yapı. Metrelerce devam ediyor. Görüyorsunuz. Burası yüz yıl aşkın zamandır kazılan bir kent, kazılan bir şehir. Hititlerin başkenti Hattuşa, Hattilerin yaşadığı, Asurların yaşadığı, hatta Bizansların yaşadığı binlerce yıllık bir şehir.
Bir kent. Ama buraya önemli veren, buraya ismini veren Hititler ve onların başkent yapması Hattuşa'yı buranın önemini daha çok artırmış. Önemli bir hale getirmiş. Evet. Görüyorsunuz. İşte müthiş bir yapı. Çok büyük bir yapı. Ve işte Kral Kapısı'na geldik. Kral Kapısı'nın bu içten görünüşü. Burada ee, işte kralın muhafızı e, olabilir. Bu da yine bunun orijinali de Boğazkale'li. Bu orijinal değil. Kabartma bir heykel. E, sonradan restore edilmiş. Orijinali değil. İşte burası da Kral Kapısı'nın şehre dışarıdan girişi. Dışarıdan geldiğinizde işte bu yoldan geliyorsunuz ve şimdi sağa doğru döneceğiz. Sağa doğru döndüğümüzde işte Kral Kapısı'nın girişi burası. İşte burası Kral Kapısı'nın girişi. Kral şehre buradan giriyordu. Kral ee, işte savaşlardan döndükten sonra, geziden döndükten sonra, avdan döndükten sonra artık nereye gidiyorsa döndüğünde buradan giriyordu şehre. Burada işte bekçi kulübeleri var şehrin içinde. Mutlaka kale bunun üzerinde veya yanında devam ediyor olabilir. Kale boşluğu. İşte bunun daha resimli olanı var aşağı tarafta ama onu e, göremeyeceğiz herhalde bugün. Onu da başka bir tarihte gösterme şansımız olur inşallah sizlere. İşte burası Bekçi Kulübesi. Ve şimdi tarihin e, ilk yazılarından olan kaya yazılarından, hieroglifik yazılarından gidiyoruz. İşte e, yazılar göreceğiz şimdi. Taşlarda yazılar var. Hieroglifik yazılar deniyor. Bunlara farklı bir e, yazı şekli. Burada her milletten insanlar var. Bulgarlar gördük. Çinlileri gördük. İşte burası, evet. Bu işte yazılı kaya. Buradaki hieroglifik yazıları görüyorsunuz. Evet. Muhteşem bir şey. Yazılarımız bize. İşte burası yazılı kaya. Hattuşa. Hattuşa. İşte Şu an içindeyiz. Görüyorsunuz işte karşı taraftaki yol. Aslanlı Kapı'ya doğru giden yol. Oradan devam ettik. Yukarı şehre çıktık. Yukarı şehirden orta şehri gördük. Oradan şimdi e, aşağı şehre doğru iniyoruz. Evet, burası Yazılıkaya'nın olduğu yer alan. Bunlar da işte oradan enstanteler. Kale, evet. Kalenin dışarıdan görünüşü. Evet, bu da kalenin içeriden görünüşü.